İlk yoğun bakım sürecine girdiğimizde anneme yaşama şansı %3 denilmişti. Fakat şu an bu hastaneye geldiğimiz süreçten beridir öyle bir şey olmadığını gayet iyi gördük. Merhaba, adım Nurjiyan. Biz buraya Van'dan geldik. 2022 Kasım ayında annem hipertansiyona bağlı bir beyin kanaması geçirdi. Annemin 238 günlük bir yoğun bakım süreci oldu. İlk yoğun bakım sürecine girdiğimizde anneme yaşama şansı %3 denilmişti. Fakat şu an bu hastaneye geldiğimiz süreçten beridir öyle bir şey olmadığını gayet iyi gördük. Yoğun bakım sürecimiz bittikten sonra eve taburcu edildik. 6-9 arası bir ay süresinde bir tedavi aldık özel bir fizyoterapistle evde. Daha sonra Instagram'dan keşfetten burayı buldu abim. Burayı bir deneyelim falan dedik. Geldik işte. Biz burada çok güzel bir tedavi görüyoruz. Annem şu an kendi başına yemeğini yiyebiliyor. Adım atmaya başladık. Gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. Şu an buradan çok güzel bir geri dönüşle gideceğimizi düşünüyorum. Yani güzel bir süreç bizim için. Fizik tedavi ailesine gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Hepsi çok ilgili, çok kaliteli bir ekip. Onlarla çalışırken de gayet iyi bir aile olduk. Sadece çalışma değil, kocaman bir aile de edinmiş olduk burada. Buranın en büyük avantajı aslında hem yatılı olması hem de seans sayısının çok fazla olması. Bu nedenle herkese, gelmek isteyen herkese burayı tavsiye ediyorum.